Merhabalar, ben Doktor Nuray Kayakol. Sizlere küçük bir motivasyon konuşması yapmak istiyorum. Şimdi bugün güneşli bir gün. Şimdi köpeğimi dolaştırıyorum. Bir tane böyle 5-6 yaşlarında bir çocuk. Sadece topu var. Şimdi bu gezdiğim yer kullanılmayan bir futbol sahası. Bazen böyle çocuklar geliyor, oynuyorlar ama hep böyle grup halinde geliyorlar. Şimdi bir tane bu 6 yaşlarında böyle tam giyinmiş böyle bir futbolcu gibi. Hatta dikkat ettim. Babası Dünya Kupası oynanıyor diye üzerinde Katar'ın ismi olan böyle Fransa'nın milli takım formasını çocuğuna almış. Şimdi ben de çocuğu gördüm de ama işim vardı biraz çünkü şeylere, güvercinlere, kuşlara su ve ekmek, biraz makarna, hatta yem de var. Onları bırakıyordum. Nedense içimden çocukla böyle bir top oynamak geldi. Şimdi formayı o kadar güzel giymiş ki çoraplarına kadar yani. Topu da var ama oynayacak arkadaşı yok. Şimdi ben ona seslendim. Dedim atsana topu bir tane vurayım. Önce bir şöyle bir düşündü. Hani ben de onun yaşıtı biri değilim. Ondan sonra önce göndermek istemedi ama sonra attı. Bir ben ona vurdum, bir o bana vurdu. Dedim ki bak ne güzel baban sana forma almış dedim. Şöyle bir sevindi. Sonra kale var ya yanımızda, dedi ki kaleye geçsene dedi. Dedim dur önce ben sana bir şut atayım da ondan sonra dedim. Geçti kaleye. Şimdi daha küçük ya. Kale de kocaman kayboluyor. Şimdi ben vuruyorum, o golü doğal olarak yiyor ama ben yavaş vuruyorum. Şimdi bir tanesi çocuğun bacaklarının arasından geçti. Ben de o dedim bu nasıl bir şey? Beşikten gol yiyorsun. Ondan sonra şimdi aslında çocuk ilk başarısızlığı şu gün içerisinde <laughs> öğrenmiş oluyor. Çünkü beşikten gol yemek iyi bir şey değil. Neyse atmaya birbirimize şey yapmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu o kalede ben ona şut atıyorum. Çok ilginç. Dedi ki bir de sen geç bakayım kaleye. İşte dedim adam olacak çocuk bu. Çünkü Ne söyleniyorsa evet yapıyor bir çocuk gibi. Ama bakın güzel bir istekte bulunuyor. Bir de sen geç de ben seni göreyim diye. Şimdi baktım topa güzel vuruyor ama daha henüz böyle gol atacak şeyde değil. Dedim ki babana söyle dedim. Seni bir takıma göndersin. Ben zaten gidiyorum dedi. İyi güzel dedim. Topa dedim nasıl falso vurulur öğren. Ben de çok iyi top oynamayı bilirim çünkü erkek kardeşimle, iki erkek kardeşimle büyüdüğüm için ondan sonra çünkü ablamla benim aramda 5 yaş fark var. Diğer kardeş, iki erkek kardeşimle 1 ve 5 yaş olunca tabii doğal olarak bizler küçük sınıfına girdiğimiz için bizler böyle ortak oyunlar oynardık. İşte o zaman da herkes gibi çocuklar futbol oynardı. Ben de onların arasında oynardım. Yani kuralları daha o zamandan öğrenmiştim. Şimdi şu var. Çocuk şey söylüyor. Bakın birinci sınıf talebesi. Dedim sen hangi bu forma neyin forması? Paris'in diyor. Dedim Paris bir takım değil, bir şehir. Sen bilmiyor musun? Biliyorum dedi. Dedim niye dedim Paris diyorsun? Bir kere Dünya Kupası şeyde oynanıyor. Daha doğrusu milli takımlar arasında oynanıyor. Sen dedim hani niye bir şehir ismi söylüyorsun? Hadi şehir ismi söyledim bari takımın ismini tam söyle. Onu da bilmiyor. Şey dedim hani şimdi belki şimdi böyle futbol kulübüne gidiyor ya, şey de oynuyor. Nasıl diyeyim, top da oynuyor. Forma da çok güzel. Peki dedim pazar günü maç var. Kim kim oynayacak dedim. Ondan sonra cevap gelmeyince ben dedim Arjantin'le, o maçı ben de bekliyorum. Arjantin'le Fransa arasında oynanacak dedim. Paris işte dedi. Dedim ya Paris bir şehir ismi. Sen niye bir takım ismi söylüyorsun? Üstelik bunlar dedim milli takımlar. Ama çocukta henüz o bilgi olmadığı için bakın birinci sınıf talebesi ve Dünya Kupası'nı izleyecek kadar bilgi yok. Baba <laughs> ya öğretmedi bilmiyorum. Ben birinci sınıf talebesini en azından Dünya Kupası'nın ülkeler arasında oynandığını, en azından takımlar, ne bileyim çok bilinen takımları bilmesini beklerdim. Neyse.
Anlatmak istediğim bu değil aslında. Bu arada gönlümden geçen Fransa'nın kazanması. Niye bilmiyorum. Belki Mbappe'den fazlaca etkilenmişimdir herkes gibi. Şimdi motivasyon konuşması dedim ya, bakın şimdi çocuğa neler öğrettim. Bu verdiğim bu bilgiler değil. Bu bir süre sonra unutmuştur onu. Şimdi bu kalede ya. Dedim ki şimdi ben dedim topu sağa atacağım. Dikkat et ve oradan topu tutmaya çalış dedim. Ondan sonra bütün dikkatini sağa verdi. Kalenin sağına doğru biraz daha yaklaştı. Ona şimdi sağa git dedim ya. Pür dikkat bana bakmıyor. Sağ kısma bakıyor. Boşluk kısımlarına, işte kaleyle kendi arasında. Ben de topu soldan gönderdim. Bir tabii hayal kırıklığı. Dedim ki ben sana dedim sağa bak dedim. Sen bana niye güveniyorsun dedim. Sen kaleci değil misin? Kaleci güvenmez. Kaleci sadece topa bakar, topu izler dedim. En azından bana göre bu güzel bir şey. Çünkü bu kural o kadar önemli ki şimdi trafik ehliyet almaya kalktığınızda size ilk öğretilen şeylerden bir tanesi arabaları takip etme. Çünkü bir hata yaparsa siz de yaparsınız. Trafik işaretlerine bak. Aynı şekilde kalede de olduysan topa bakacaksın. Futbolcunun sağa sola yönlenmesine değil. Zaten o yüzden kaleci bir köşeye, top bir köşeye gidiyor. Ondan sonra yine biz oynamaya devam ettik. Ondan sonra şimdi bu arada da köpeğim arabada bekliyor. Çok da beklemesini istemiyorum. Ama çocuk çok top oynamak istiyor. Şimdi ona dedim ki bak şimdi o bana şey atıyor, şut atıyor. Bak dedim bu son. Çünkü ben dedim köpeğimi almaya gideceğim, köpeğimi gezdireceğim. Bu bana son şutun dedim. Tamam dedi, bir tane şut çekti. Arkadaşlar <laughs> top zaten elime geldi ama ne olacak yani çocuğun elinde top tutmuşum. O golü ben beşiklerden yedim. Çünkü niye biliyor musun? Çocuk şunu görmeli. Yani o hata yapıyorsa, böyle komik bir gol yiyorsa herkes yiyebilir. Ben de mahsus onu yedim ki o da böyle bir şeyi yaşasın. Benim bildiğim bir şey var. Sürekli yenilen birine başarılı olmayı öğretemezsiniz. Şimdi yenile yenile başarmayı öğrendi. Bu çok doğru bir söz değil.
Başı sonu doğru da arada boşluklar var. Zaten insanları başarıya götüren de o aradaki boşluklar. Siz o aradaki boşlukları nasıl kapatıyorsunuz? Şimdi bu çocuk benimle futbol oynamaya başladığında beşiklerinden gol yiyerek başladı. Ama sonunu neyle bitirdi? Bana aynı şekilde gol atarak bitirdi. Ben onun öyle olmasını istedim. Yani bir kendinde bir aşama görsün. Hiç önemli değil. Takımların ismini bilmiyor, bilemiyor. Önemli değil. Kendisi ne başarıyor? Şu an çocuğu en son gördüğüm hali hatırlıyorum. Koltuğun altına topunu aldı. Doğruca evin yolunu tuttu. Eminim ki şimdi kardeşlerine ya da babasına, annesine işte parkta tanıdığı bir teyzeye <laughs> nasıl beşiklerinden gol attığını anlatıyor. Yani şimdi bu çocuk tekrardan takım arkadaşlarıyla oynadığı zaman belki yanlış vuruşlar yapacak ama sonra bilecek ki bir süre sonra o doğru atışlar yapmaya başlayacak. O onda özgüven oluşmaya başlasın. Şimdi mesela ben bu çocuğu aynı haliyle de gönderebilirdim. Ben o topu tutardım. Hadi git evine dediğimde bu çocuk geldiğinde de başarısızdı, dönerken de başarısız oldu. Ne olacaktı? Onun için bir zaman kaybı olacaktı. Ama şimdi etrafını anlatacak bir hikayesi var. Aslında biliyor musunuz? This is all about life. Hayatın ta kendisi de bu. Siz bir günü yaşadıktan sonra akşam eve gittiğinizde sevdiklerinize ya da etrafınızdakine anlatacak bir hikayeniz yoksa yani aslında bir zaman kaybı. Anlatacak bir hikayeleriniz olsun. İçinden herkes bilgi olarak cebine koyacak bir şeyleri olsun. Ben insanlara anlatırım ama insanlar anlamaz demeyin. Çok şeyi anlarlar da size anlatamazlar. Şimdi şu şeye gelelim. Benim vermek istediğim mesaj, sürekli yenilen insana başarılı olmayı öğretemezsiniz demiştim. Şimdi şey var, şu elektriği bulduğunu bildiğimiz Edison, işte birinci denemesinde bulmuş. Başarıyı ter olarak tanımlar, yani emeği olarak tanımlar ve o 999 tane girişimi çok önemli bulur.
Aslında ne bulmuş oluyor? 999 tane olmayan bir şey buluyor ama bulduğu birinci kişi, pardon birinci şey bizim hayatımızı değiştiriyor. Şimdi bu kişi ne denemiş oluyor? Defalarca defalarca. Şimdi bizim enerjimiz var mı? Siz şimdi bir şeye başlayın. 1000 defa yapamazsınız. <laughs> İddiaya giriyorum. Yani o niye bu 1000 ifadesini kullanıyor bilmiyorum. Belki de doğrudur. Ama ne bir kişinin hayatı, ne bir şirketin parası, imkanları vesairesi sizi 1000 denemeye şey yapmaz. Yapamazsınız. En fazla ben size söyleyeyim. Benim endüstride duyduğum 13'tür. Yani bu da deneme yanılma yoluyla. Ama şimdi peki bu 3, 5, 7, 9 her neyse burada şimdi arada bir boşluk var. Şimdi siz eğer bir şeyler öğrenemiyorsanız ya da sonuca birazcık daha yaklaştığınızı belirtecek sonuçlar alamıyorsanız bir sonraki adımı deneyemezsiniz. Yani her bir adımda eğer eksiklikleri görüyorsanız, düzeltme yoluna gidiyorsanız kabul. Onlarca deneme yapabilirsiniz. Ama bilim dünyası artık böyle ilerlemiyor. Neden? Yöntemleri var. Design of experiment diye işte parametrik analizleri nasıl yapıyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunun dışında ben size söyleyeyim, mesela problem çözme teknikleri var. Bütün olasılıkları çıkarıyorsunuz, balık kılçığı. Hangi faktörler etkiliyor vesaire. Onları buluyorsunuz, ondan sonra başlıyorsunuz test etmeye. Ama eğer yarısına gelmişseniz o prosedürü devam ettirip eğer ara stepleri değerlendiremiyorsanız, iyi değerlendiremiyorsanız, öğrenme süreci yavaş işliyorsa genellikle başarısız problem çözme projelerinden biri olarak yer alıyor. Şirketlerde bu durum böyle, sizde de öyle. Yani sürekli deneme yanılma yolunu deneye deneye başarılı olma yöntemini kullanamazsınız. İşin içine biraz öğrenmeyi katarsanız MVP dediğimiz Minimum Viable Product, satılabilir ölçekte ürün geliştirme yöntemini de endüstride de kullanırsınız, kendi hayatınızda da kullanırsınız. Şimdi eğer böyle bir şeyi denemeye başladığınızda arada bir mutlaka küçük başarılarınızın olması lazım. Yani bir ilerleme kaydediyor olabilmeniz lazım. Yoksa denedim, yaptım vesaire diye kimsenin enerjisi yetmez. Şimdi kıssadan ise ne olursa olsun her yaptığımız işten bir küçük başarı hikayesi çıkaracağız. Belki nihai hedefe ulaşmıyor olabiliriz. Eğer enerjimiz bitiyorsa benim size tavsiyem hedefi biraz küçültün. Çünkü büyük hedefler zaman alır. Siz bunu düşünemeden, eğer planlamadan uygulamaya kalkarsanız sürekli kendinizi başarısız hissedersiniz. Bundan sonra hani böyle hassasiyetini kaybetmiş organ gibi algılayamazsınız. Başarıyı algılayamazsınız. Ve yaptıklarınızı beğenmezsiniz. Şimdi benim kendime en zor öğrettiğim şeylerden bir tanesi geldiği noktadan satisfy olmak. Yani o durumu kabullenebilmek, yeterli saymak. Bir türlü şimdi mesela bir şeyi öğrenmek için, yapmak için uğraşırım, uğraşırım. Sonradan da yaparım, ya bu çok basit bir şeymiş, bu da neymiş deyip bir sonrakine giderim. Daha doğrusu giderdim. Halen de ara sıra yapmıyor değilim. Aslında bu çok yıpratıcı bir süreç. Yani o kadar sen ona bir gün emek verdin değil mi? Baştan bilmiyordun ama şimdi biliyorsun. Bu da basitmiş, ne varmış da anlayamamışım demek çok doğru bir şey değil. Biraz insanın kendi emeğine saygısını göstermesi lazım. Zaten kimse göstermez. Zaten sizi kimse pofpoflamaz eğer belli bir makamda, seviyede değilseniz, insanların çıkarına, yararına bir şey yapmayacaksanız, kime ne sizin başarınızdan. Hiç olmazsa kendiniz biraz kendinizi takdir edin. Küçük başarılarınızın keyfini çıkarın. Ben şimdi öyle yapıyorum. Şu an mesela bir hedefim var, oldukça uzağım, planladığım gibi de gitmiyor. Ama moral bozmak yerine şu an elde ettiğim küçük başarıların keyfini çıkarıp Moral seviyemi yüksek tutuyorum. Çünkü insan kendisine karşı aşırı acımasız. Herkese merhametli, herkese anlayış gösteren kişiler zannetmeyin ki kendilerine de aynı davranıyorlar. Hayır. Ben mesela aşırı merhametsiz biriyim ama ben kendimi eğitmeye çalışıyorum. Nuray, başkasının hata yapabileceğini, açıklarının kapatılması gerektiğini düşünüyorsun. Elinden geleninkini yapıyorsun da kendine niye böyle yapmıyorsun? Ufacık bir hatanı hani bir pireden yorgan yakmak gibi. Böyle şeylere gerek yok. Küçük adımlarla dahi başarılar vardır. Sadece görüp değerlendirmeniz lazım. Bir gün öncesiyle bir gün sonrası arasında bir fark görüyorsanız ilerlemeniz yeterli olmasa bile kendinizi bir takdir edin. Ki onun daha yürüyecek çok yolu var. Onu yalnız bırakıyorlar. Bari siz kendinizi yalnız bırakmayın. Herkese kolaylıklar diliyorum.